Gelin lan buraya. Üf. Oğlum harbi Miya çok güçlü ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Miya karakteri yenilendi. Yetenekleri vesaire her şey değişti. E, metada değiştiğinden dolayı ormancı itemiyle başlamadım gördüğünüz gibi. Kırmızıya da gitmiyorum. E, onun yerine ışınlanma yeteneği aldım. Pençe alsaydım ormancı itemiyle başlayabilirdim. E, Miya bayağı güçlü olmuş gibi duruyor bu arada. İkinci yani kontrol yeteneği bayağı güçlenmiş, öyle söyleyeyim. Şimdi zaten birlikte deneyip göreceğiz. Koridorda olduğum için e, olabildiğince son vuruşları almaya çalışıyorum. Hadi. Memo kaçmayı başardı abi. Okey. Gördüğünüz gibi al-, ekstra altın kazanıyoruz eğer kuleye vurursak. Bu da gelen yeniliklerden biri. Aa, ben bu adamı keserim ya. Bakalım ne olacak. Ve gördüğünüz üzere e, her e, normal yeteneği, e, temel saldırı yaptığım zaman altımdaki bar e, dolmaya devam ediyor. O fullendiği zaman saldırı hızım ve kritik atma şansım artıyor. Böyle de bir yenilik gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok W gerçekten çok güçlü ya. W diyorum, kontrol yeteneği. Gerçekten e, çok iyi olmuş. Adamı da çat diye kestik. Güzel oldu. Şimdi bir yengecimizi alalım. Ekstra altın iyidir. Aslında üçüncü dakikadan sonra belki ormancı item alınabilir. Ama bu videoda ben öyle yapmayacağım. Yani açıkçası böyle deneyelim. Bir arada ormancı itemiyle beraber bir daha denerim, farkına bakarım. Bizim adam da daha yeni geldi ya. Böyle bir şey mi var abi? Lan beni kesecek mi bu? Kaç kaç kaç. Hoppa. Çok güzel abi. Müthiş. İşte böyle düşüncesiz bir şekilde saldırmayacaksın abi. Arkadaş geliyor mu gelmiyor mu bunları iyi tartmak lazım. Ne yapsam şimdi, canımız doldu. Yani kimse gelmiyor. Ben en iyisi Red'i alayım. Red'i de kimse almadı. Aa, çalmışlar lan. Vay arkadaş. Neyse, koridorda şey yok. Minyon yok. Ben şunları şunu bir keseyim hızlıca. Ya yeni Miya gerçekten bence oynanabilir. Ben normalde hep Leslie oynuyorum. İşte Leslie, Van Van vesaire. Ee, Miya hiç sevmediğim bir karakterdi ama gerçekten güzel olmuş diye söyleyebilirim. Hem pasifi hem de ikinci yeteneğiyle gerçekten güçlü. Gördüğünüz üzere son minyonların, büyük minyonların arkasında bir altın kesesi var arkadaşlar. Oradan da altın koridorunda olduğunuzu anlayabilirsiniz.
Abi güzel güzel farmımızı yapıyoruz. Ee, son vuruşlarda biraz sıkıntı yaşadım, doğrudur. Mobilden de ben eskiden oynamıyordum. Artık mobilden oynuyorum çünkü hem yeni mekanikleri mobilde kullanmak daha rahat oluyor. Hem de bilgisayarda bazı artık sıkıntılar yaşamaya başladım. Oyunda mobil bir oyun. Mobilde alışalım bu oyuna. Hop Hanzo'cum gel bakayım. Free kill. Ulan çok kötü kaçırdım ya. Ya ikinci yeteneğin tek kötü yanı adam hareket ederse kaçabiliyor aslında. Dodge'layabiliyor. Aslında eskisinde de böyleydi. Ve bu alan şeklinde vurduğu için de çok güzel. Yani ilgili alanda iki üç kişi varsa çat diye onları tutabiliyorsunuz. Zaten burada bu videoda eğer yapabilirsem üç dört kişiyi tutup hepsini öldürmeyi planlıyorum. Umarım yapabiliriz diyelim yani, bakalım. Şu maviyi de alalım abi, güzel güzel. Oh çok güzel. Kimse gelmesin. Güzelce alalım. Aslında bu kadar orman keserken ormancı itemi almak mı lazım? O arkadaşımızın başı belada. Bu yine mi ölecek? Kankam işte öyle W yersen böyle ha, öldün ya sen. Okey abi çok güzel. Popol da yeni geldi. Oğlum Popol yeni bağlandı oyuna. E, şeydi oyun başı A F K'ydı. Ama bir seviye fark var. Adama bak. Gördüğünüz gibi yakına düşmesi de e, karşı karakteri tutuyor. İkinci yetenek gerçekten çok iyi ya. Yani alan etkili olması çok güzel olmuş. Ve aniden gelmesi. Bence artık bu karakter first pick'ten direkt banlanır gibi geldi bana. Yani çok güçlü. Layla da bu arada çok güçlü arkadaşlar. Onu da deneyeceğim. Onu da oynadığım zaman zaten paylaşırım. Bakalım. Bu ortaya gidip bir takım arkadaşlarımıza bir hop gizlenmeyi bastım hızlıca. Çok güzel abi. Çok güzel çaldım. Böyle arada sırada çalmanız lazım. Oh, onu da aldık. Çok güzel abi. ikide iki. Adama bak lan. Okey. Çok güzel. Hanzo arkasına bakmadan kaçtı abi. Zaten karşınıza Hanzo geldi mi ya çok sevineceğiniz şekilde oynuyor ya da tam bir baş belası oluyor. Hanzo da çok tehlikeli bir karakter ama bilmiyorsa hiçbir boka yaramıyor abi. Yani. Şu farmı alsak mı be? Buradan böyle geçer miyiz? Allah kahretsin ya. He, ulan bazen iste, istemediğim halde oradan geçiyorum. Bazen istediğim zaman geçemiyorum ya. Çok saçma. Güzel çaldın kankam, sağ ol. Şu engeci alalım. Oo, Hanzo kankamız yine geldi. Onu ben bir keser miyim? Kesemem ya. Ama beni beklemiyor mu acaba? Abi çok iyi, çok iyi.
Öldü öldü. Aynen, çok güzel abi, aldık. Bizden kaçış yok Hanzo'cum. Hanzo kankam. Şunu da alalım. Durmuyoruz abi. Zaten bu oyunun temel olayı tamamen farm yapmak. Zaten farm yapmak çok basit. Ne kadar farm yaparsanız o kadar oyun sonuna hazırlıklı olursunuz arkadaşlar. Asıl oyun eğer çok saçma şeyler olmazsa oyun başında, oyun sonunda yani dakika ondan sonra belli olduğu için dakika ondan sonraya sizin hazırlanmanız lazım. Öyle düşünün. Gorço sen gel bakayım şöyle. Çok güzel abi, çok vuruyorum ya. Çok güzel ya gerçekten. Ve hani öyle süper de gitmiyorum yani. Gerçi sekiz kilo almışım lan. Ne ara aldık? Vay arkadaş. Gayet güzel. Blue'yu ben mi alsam kankam ya? Hı? Yani çok da işime yarayacağından değil de. Aa, o aldı zaten. Neyse, sıkıntı yok. Double buff. Yapsın bir şeyler o da. Lan ormancı itemini alsa mıydık lan? Neyse. Bir dahakine denerim bu şekilde de. Yani dakika üçe kadar almak mantıksız çünkü ee, şeyde duruyorum. Ne derler? Koridorda duruyorum ve X P'nin yüzde kırkını kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden daha sonra almak daha iyi. Oğlum Gord ne biçim vurdun lan? Adam ağzıma sıçtı. Neyse, arada da böyle ölmek iyidir. Asıl ölmesek sıkıntı yani. O kadar da değil. O kadar da iyi oyuncu değiliz zaten. Burada beklemeyi hiç sevmiyorum ya. Gerçi seven var mıdır bilmiyorum. O alttan ilerletmişiz. O da çok güzel. Oraya bakıyorum şu an. Popol keser mi Hanzo'yu? Yok, kaçtı adam. O da basıyor hızlı koşmaya, kaçıyor ya. Başka bir işe yaradığı yok o adamın. Talihsizlik tabii onun aynı takımda olmak karşı takım için. Red'imizi alalım. Nasıl bir takımsa abi şu an düşün takım. Kimse red'i almıyor. Normalde red için anasını babasını satar bunlar. Bu sefer kimsenin umurunda değil abi. Çaldım lan, yok ben aldım. Kankam galiba bok yedin. Ben seni yakalarım diyecektim ki yakalayamazmışım. Kaplumbağayı alalım abi. Hızlı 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 hızlı. Çok iyi vuruyor ya. Oynaması da keyifli abi. Ya da yenilendiği için bir hype'landım herhalde, bilmiyorum ki. Uu, kankam gel buraya bakalım. İyi, yanlışlıkla canavara attık ya. Kötü oldu. Layla'cığım selam. Hop. Aa, diğerine şey olmadı. Çok güzel. ikide iki. O beni öldürür mü? Kaçtık abi. Çok güzel. Işınlanı falan var mıydı acaba? Can çalmam var. Abi çok vuruyoruz ya. on bir kilimiz oldu şu an.
Haydi bakalım. Güzel abi, bu da tam ayağımıza geldi. Alalım, biri gelir mi ya acaba? Yok, gelmiyor. Güzel. O Hanzo geldi. Aldık ama çok güzel. Bu ne yapıyor oğlum ha? Eyvah, öldüm mü? Çok güzel kaçtık. Güzel. Kuleyi hızlıca alırsam. Aa, orada bir şeyler oldu ama. Dur bakalım. Bunu bir tutarsam aslında çat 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 çat. Hadi be lan, bir vuruş yapamadım ya. Öf. Orman keselim, ne yapalım. Aa, Dairot kankamız aşağıda. Ona yetişebilir miyiz çalmak için acaba? Bizimkiler zaten keser de. Hadi be, neyse. <laughs> Olur böyle şeyler. Çalmamamız iyi oldu belki de. Zaten on bir kilimiz var abi. Daha ne yapalım? Bir kere de ölmeseydik aslında daha şekil bir skor elde etmiş olabilirdik ama sağlık olsun. Ortada işler karışıyor. Takım iyi ya. Hanzo kill aldı lan. Gord kanka. Kankam anında ölürsün ya. Yok edici şu an Terminator gibi bir şeyim. Yeni Miya tam bir tem- Terminator diye bir başlık atayım ben en iyisi. Yani uygun. Hayabusa güzel. Üst tarafı ittiriyor. Orada bayağı ilerletmişler ya, farkına varmamıştım. Şu Lord'u almasalar biz bu oyunu direkt yüzde yüz kazandık abi. Lord'u mordu al aldırmazsak, çaldırmazsak ya da bu oyun bizde çok büyük bir sürpriz olmazsa bakalım. Siz de arkadaşlar abone değilseniz abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca e, Miya ile ilgili görüşlerinizi de yazarsanız e, buildlerinizi vesaire birlikte tartışırız, öğreniriz. Abi Lord'u aldık bu arada, sizle konuştuk. Çaldı mı lan? Oh, biz aldık. Çok güzel abi. Nerede bunun bedeni? Kaçmış bile. Oğlum ta nereden gelmiş adam ya? Öldün kankam ya. Hiç kaçışın yok. Çok güçlüyüm. Bunu da aldık mı? Artık bana mısın demeyiz de manam bitti. Biraz öyle bir sıkıntı var. Blue'yu mu alsam acaba? Aa, Lord geldi. Dur bakalım. Lan bir sik... Neyse. Küfür etmeyeceğim. <laughs> Lord da amma ağır geldi ha. Kankalar geldim buraya. Arkadaşlar telefon geldi ya, orada öldük bir de. Çok kötü oldu. Neyse devam edelim. Ne biçim koşuyormuş lan bu Miya. Garip bayağı. <laughs> O koşuş efekti hoş olmamış. Kulemizi alalım abi. Artık katliam yapmanın bir vakti geldi bence. Bir koridoru ittireyim sonrasında. Bakalım. Yendik zaten de bir şov yapmak istiyorum. Orada işler karıştık. Acaba yetişir miyim ya? Oo, Layla falan adam öldürüyor oğlum. Gelin lan buraya. Üf. Oğlum harbi Miya çok güçlü ya. Adamları yok ettim, yok ettim. Gördüğünüz gibi ikinci yetenekle alan şeklinde vurarak çat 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 hepsini yerine sabitledim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.